What have we done with it?
Merhaba arkadaşlar. Güneşli bir İngiltere gününden hepinize merhaba. İsmim Çetin. Yaklaşık 14 senedir İngiltere'deyim. Bu videoyu çekmemin amacı size geliş sürecimi, yaşadıklarımı,
It was at this moment that he knew. He fucked up.
pardon. Ne yapıyorsun anne?
Kuzum ne diyorsun?
İyiyim anne, sen?
Çay içiyor, ekmek yedim.
3 days later.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Telefon geldiği için kesilmek zorunda kaldı. <clears throat> Dediğim gibi yaklaşık 14 senedir İngiltere'deyim. Birçok arkadaşım buraya gelmek istiyor ve bunun için sürekli özel olarak görüştüğüm insanlar var. Yardım etmeye çalıştığım insanlar var. Sonra bir arkadaşlarımdan gelen tepkiye göre bir video çekmek istedim. Hiç olmazsa başka arkadaşlara da yardımcı olabiliriz. Eksiklerim varsa yorumlarda belirtirseniz ona göre araştırır, kendimizi güncelleriz. Ben şu anda bir otelde genel müdürüm. Çalıştığımız otel koronavirüs virüsünden dolayı kapandığı için yaklaşık uzun bir süre boş vaktim olacak. Her gün video çekmeyi planlıyorum. Herhangi bir sorunuz, bilmek istediğiniz, İngiltere hakkında bilmek istediğiniz bir şey olursa bu şekilde yani yorumlarda belirtirseniz ben de araştırmaya bildiğim kadarıyla cevap vermeye çalışırım. Öncelikle İngiltere'ye nasıl gelinir? Benim hani konuştuğum, bana gelen soruların %90'ı, %100'ü hatta bu şekilde. İngiltere'ye gelmek için ne yapmamız lazım? Ben İngiltere'ye çocuk bakıcısı olarak geldim. 2007 yılında İngiliz bir aile, iki tane çocuğuna baktım İngiliz bir ailenin. İngiltere'ye gelmenin yolları benim zamanımda au pair vardı.
Artık şimdi maalesef İngiltere Türkiye'den au pair yani çocuk bakıcısı almıyor. Şu İngiltere'nin gelmenin yolları eğitim yani öğrenci vizesiyle gelinebilir. Evlilik vizesiyle gelinebilir. Çalışma vizesine başvurursunuz ki bu imkansız ve Ankara Antlaşması. Herkese tavsiye ettiğim Ankara Antlaşması yapması. Ankara Antlaşması size İngiltere gelmenize çok büyük yardımcı olacak bir anlaşma. Şöyle kısaca geçeyim. Ankara Antlaşması nedir? İngiltere'de iş kurmak istiyorsunuz ve bunun için Home Office yani İçişleri Bakanlığı'na başvuru yapıyorsunuz. Ben İngiltere'de örnek veriyorum çocuk bakıcısı şirketi kurmak istiyorum. Onlar da bu konuda muhasebeci tutup avukatla business plan ayarlayıp gönderiyorsunuz. Onlar size bir sene Ankara Antlaşması vizesi, çalışma vizesi veriyor. İngiltere en kolay yollarından bir tanesi. Kolay derken şöyle, İngiltere'ye gelmek gerçekten şu anda çok zor. En kolay yollarından bir tanesi ise Ankara Antlaşması. Gelmek, ben İngiltere'ye gelmeden önce çok büyük araştırmalar yaptım. Hani gece gündüz. Benim geldiğim 2006-2007 zamanında çok böyle internet vardı ama bu kadar güncel, bu kadar kolay erişim olmadığı için hakikaten gecemi gündüzüme katıp araştırmalar yaptım. İngiltere'de okuyan, İngiltere'ye gelmiş, İngiltere'de kalan tanıdıklarım, arkadaşlarım, arkadaşlarımın arkadaşları, e-mailler olsun, telefonla görüşmelerim olsun sürekli sorular sordum. Şirketlere baktım. İngiltere geldiğimde ne iş yapabilirim? Ne yapabilirim? Nasıl İngiltere'de kalabilirim? Ben gelmeden önce bütün yolları kendime çizmiştim. İngiltere'de geldiğimde öncelikle öğrenci vizesine başvurmak istediğimde ya öğrenci vizesi olmazsa ki alternatifimi buldum. O ve her zaman A planı, B planı, C planı, D planı yaptım. Hani ne olur ne olmaz, ya bunu yaparsam bunu nasıl olur diye sürekli bir sonraki adımı düşünerek, planlayarak hareket etmeye çalıştım. Ki bu bana çok büyük bir yardımcı oldu. Dediğim gibi bu ilk videoyu çok kısa tutacağım ama bundan sonraki videolarda baştan sona İngiltere'ye nasıl gelinir, İngiltere'ye gelmenin yolları, geldikten sonra yapacağımız şeyleri araştırmaya çalışacağım.
Bu şekilde bu konuda yardımcı olmak istiyorum herkese. Herkesin
Hakkında ne kadar çok soru varsa yardımcı olmak isterim. Çünkü ben İngiltere'de Çocuk bakıcısı vizesi aldım. Öğrenci vizesi aldım. Ankara Antlaşması yaptım. Evlilik yaptım. Şu anda İngiliz vatandaşlığım var. Yani bu çok yoğun bir süreç, çok hızlı bir süreç geçirdim ve %70-80 bütün başvuruları kendim başvurarak yaptım. Herhangi bir avukat olmadan. Kullandığım avukatlar da oldu tabii ki bana yardımcı olan. Onların da detaylarını verebilirim isteyen olursa.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese çok teşekkür ederim videomu buraya kadar izlediğiniz için. Çok yeni bir kanalız. Benim tek amacım herkese yardımcı olmak. İngiltere'ye gelmenin en kolay yolunu, kestirmesini, her şeyini size kısa yoldan anlatmak. Bunun için kanalı beğenip, takip edip yandaki zile basarsanız bildirimler için çok memnun olurum. Çok teşekkürler.